Merhabalar.
Merhaba.
Erkek olsaydınız nasıl biriyle evlenirdiniz?
Benim gibi bir kızla evlenirdim yani.
Siz nasıl birisiniz?
<laughs> Eski sevgililerim anlatsın.
Kız olsaydınız nasıl bir erkekle evlenirdiniz?
Parası olan bir erkekle evlenirdim. Zengin olan bir erkekle.
Tek kriteriniz bu mu olurdu?
Tek kriter bu olurdu.
Olurdunuz yani.
Kesinlikle katılıyorum. <laughs>
Valla bu zamanda parası olanla evleniliyor. Parası olanla. Daha iyi bence bu zamanda. E tabi artık millet şeye bakmıyor. İyi, insanın iyi olması, kötü olmasına bakmıyor artık. Paran varsa güzelsin.
Kadın olsaydınız nasıl bir erkekle evlenirdiniz?
Olmadığım için öyle bir düşüncem yok arkadaşlar.
Olsaydınız erkek kriteri.
Kendim gibi bir erkekle.
Kendinizi biraz anlatın o zaman bize.
Ben kendimi anlatayım. Dobra dobrayım, harbiyim, dürüstüm, çalışkanım böyle. Okuyabilirim, varabilirim. Buraya sor şimdi.
Sağ ol abi, sağ ol. Teşekkür ederiz.
Örneğin benim tam kafa dengim olurdu. Örneğin benimle bana kafa sağlayacak biri olurdu. Örneğin mesela benim istediklerimi yapacak biri olurdu. Mesela beraber sosyal aktiviteler yapardık. Gezmeyi isterdik. Yani öyle.
Beni seven bir erkekle evlenirdim. Bana değer veren bir erkekle evlenirdim.
Yani kriterleri ne olmalı?
Bana şiddet uygulamayan, gözümü morartmayan, beni kıskanmayan çok fazla bir erkekle evlenirdim.
Kadın olsaydınız nasıl bir erkekle evlenmek isterdiniz?
Şu düzende mağdur olan kadınlar, hak veriyorum. Ama ikisinde de karşılıklı olursa, ikisi de karşılıklı dinleyecek olursa ikisi de mağdur.
İkisi de?
İkisi de mağdur.
Evet.
Çünkü birisi şikayet ediyor kadından, diğeri erkekle şikayet ediyor. Sonuçta ikisi de doğduğuna pişman. Ben kadın olursa erkek olarak böyle munis, yakışıklı, yok yok böyle yumuşak böyle bir insan isterim. Erkek isterim böyle yumuşak böyle. Her zaman yemek var mı? Yok. Tamam boş ver.
Siz kadınsınız.
Tamam. Erkek diyor soruyor. Yemek var mı? Yok yemek yok. İyi peki hayatım. Dışarıda yerim böyle. Böyle şiddet gerek yok ya şiddet. Dünyaya bir kere geliyoruz. Dünyaya bir kere geliyoruz.
Geçelim o soruyu.
Ya çok zor bir soru. <laughs> Şimdi buna nasıl bir cevap vereyim?
Abi ben olsam 10 yaşında küçük, 10 yaşında ben de büyük kadın olsaydım 10 yaşında büyük bir erkeğle evlenirdim.
Nasıl?
10 yaşında büyük bir erkeğle evlenirdim.
10 yaşından bir büyük, yani yaşından 10
Ha.
Yaş abi olmaz.
Olur olur.
18 yaş.
Abi yok. Şimdi bak.
Şimdi atıyor bu 50 yaşında.
Hayır. Ben şunu anlatmak istiyorum size. Kriterleri ne olmalı yani evleneceğinizin erkeğin kriteri?
Benim kriterim, ben kadınım ya.
He.
Ha ben 18 yaşındayım, 28 yaşında bir kadından evlenirim. Erkeğe
Abim hemen de kadın olduğunu kabullendi.
kabulleniyorum abi, ne yapıyorum sen söylüyorsun ben de soruyorum. Kadın olsaydım. Ha şimdi ben erkeğim ya. En az kendimde 10 yaş küçük bir kadın isterim. Tamam ben sana diyorum anlamıyorsun. Ben sana diyorum ki 18 yaşında bir kızım.
Tamam.
Ha 28 yaşında bir erkek bulurdum kendime.
Anladım.
Ha.
Daha oturaklı da.
Peki kriterleri ne olmalı? Yani nasıl anlaşırsın?
Abi nasıl anlaşırım? Ben ha güzelliğine, gözlerine, ondan sonra he uyumlu gider.
Güzelliğine olursa her şey uyumlu gider. Her şey o zaman uyumlu gider ama çirkin falan olursa o düzende bulmaz, uyum da sağlanmaz. En önce o lazım ama sonra diğerleri işte peş peşe gider o.
Peki teşekkür ederiz size.
Nasıl bir kadınla evlenmek isterdim? Şöyle diyeyim. Bir kere beni kesinlikle anlayacak birini isterdim. Her konuda bana destek olacak birini. Ama ne olursa olsun önce anlaşılmak derdim. Yani bir şeyleri illaki bir ortak noktayı bulup o şekilde bir şeyleri halletme yoluna gidilsin isterdim.
Abi böyle karizmatik olacak. Kaslı vücuda sahip olacak. Böyle yürüdüğü yolları titretecek böyle. Yani böyle etine dolgun bir erkek olacak. Benim gibi karizmatik olacak şöyle ya.
Nasıl bir kadınla evlenirdim?
Benim gibi dersin değil mi?
Benim gibi evet. Çünkü ben o kadar o kadar iyi bir insanım ki gerçekten bir tane daha benden yoktur yani. Gerçekten öyle.
En büyük özelliğiniz ne mesela?
En büyük özelliğim. Neşeli olmam bence bu gayet iyi yani. Bir insanın neşeli olması bence en iyi bir özellik.
Peki sizi de alalım. Sen nereden çıktın? Gel.
Yumurtadan çıktım. Nereden çıkacağım?
Erkek olsaydın nasıl bir kadınla evlenmek isterdin?
Kendim gibi hoş, güzel, alımlı bir kadınla evlenmek isterim. Çünkü kendime çok önem veriyorum. Şimdi şey yorumlara şey gelir şimdi işte kendini çok beğeniyor, özgüven falan filan.
İşte bitti bu kadar.
Ben kendimi seviyorum. Bu özgüvenlik falan değil, tamam mı?
Özgüvenli de ego değil canım.
Ego da değil, özgüven de değil yani bu.
Canım sen özgüvenli değil misin?
Özgüvenliyim. Kendime güveniyorum, kendimi seviyorum, özgüvenliyim ama bunu ego olarak algılayan insanlar var. Bu ego değil.
Peki erkek olsaydınız böyle bir hanımefendiyle evlenir miydiniz?
Evlenirdim.
Siz peki erkek olsaydınız böyle bir kadınla evlenir miydiniz?
Evlenirim çünkü çok güzel ve hoş bir kadın.
O zaman evlenin, Allah mutlu etsin, birbirinizi seviyorsunuz zaten.
Canım evlenelim. Ay canım benim.